Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle neydi kitap ayracı yapacağız. Gördüğünüz gibi bunu yapacağız. Ben turuncu kağıttan yapıyorum. İlk önce ka- kağıt kare olmalıdır. Kağıdı yaptıktan sonra böyle olacak. Şöyle katlayıp katlayıp açacaksınız. Açtıktan sonra kağıdımızı şöyle yapıyoruz. Yaptıktan sonra açıyoruz. Şunu şöyle katlıyoruz. Şuradaki kenarlar görüyorsunuzdur, üçgenleri. Onları şunun yanına katlıyoruz. Böyle ev gibi bir şekil çıktı ortaya. Ondan sonra üçgenleri açıp şurayı şöyle baştaki yaptığımız gibi yapıyoruz. Şuradaki boşluğu görüyorsunuzdur. Şunları içine sabitliyoruz yapıştırıcı olmadan. Bastırıyoruz. Benim kaygan kağıt olduğu için. Eğer sizde kaygan kağıt olduğu için bastırın. Ondan sonra açıp diğerini de koyuyoruz. Bununki gibi gözleri var, ağızları var. Gözüne uyur bir göz çizeceğiz. Gözleri onunki gibi uyur yapıyoruz. Ağzında şuradan şöyle başlayıp şöyle diğerini de şöyle çekiyoruz. Hmm. Ağzı gördüğünüz gibi kırmızı kalemimi açıyorum. Hayır, siyah kalemimi ilk önce şunun gibi, şuradaki gibi ağzındaki dili açtığım yeri boyuyorum. Boyuyorum. Ve boyadım. Daha büyük yapayım ben.
Yaptım. Yanakları da küçük gözlerin altına şöyle yanına yapacağız. Yaptıktan sonra böyle bir ifade çıktı. Benzettik. Videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.